Şimdi diyeceksiniz ki niye anlattım bunları? Ha, işte şimdi niye anlattığıma geliyorum. Şimdi bu başta çok ilginç bir bahis olayı yaşandı. 4 kişi birer milyon euro yatırarak Beşiktaş'ın 3-1 yenileceğine bahse girdiler. Beşiktaş 3-1 yenilince 1'e 5.19 mu ne veriyor? Ve böylelikle bu 4 kişi birer milyon lira karşılığında 5'er milyon euro, birer milyon euro karşılığında 5'e katladığı için 5'er milyon euro aldılar. Ha, işte şimdi bu kişinin Hasan Arat olduğu söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Beşiktaş Başkanı Beşiktaş 3-1 yenilsin, yenilecek diye bahse giriyor. Üstelik de 1 milyon dolar yatırıyor. Şimdi hani sembolik bir şey olur. Yani oynarsın da ya dersin ki bunu da oynayalım. Gerçi hiçbir kulüp başkanı kendi takımının yenilgisi üzerine bahis oynamaz. Yani ahlaken oynamaz. Şimdi bu doğru mu? Tabii tam bilmiyorum. Bunu bilemem. Çünkü diğer 3 Türk de onun arkadaşları. Zaten yani bahsi, büyük bahsi kazanan 4'ü de Türk. O tarihte isimler açıklanmıyor tabii. Yani bahis oynandı, bitti. Ama Beşiktaş yönetiminde onun olduğu yönünde belli ki çok ciddi bir şüphe ya da kanıt var. Şimdi böyle olunca ne olacak? Aslında belki biliyorlardı ama ulan bizim başkan bunu da yaptı dediler, geçtiler. Çünkü sonuçta ahlaki bir şey var, sorun var. Ama yani herkes istediği bahsi oynar. Ama bu kadar yüksek oynanmış olması da maçın öyle bitmesinin sanki ayarlandığı hissi de uyandırabilir. Şimdi Beşiktaş'ın endişesi ne? Hakemler üzerinden bahis olayı başladı biliyorsunuz. Sonra Futbol Federasyonu Başkanı 600'e yakın galiba futbolcunun da incelendiğini, yani bahis oynuyorlar mı oynamıyorlar mı ya da oynadıkları bahislerde çok aykırı bir şeyler olduğu mu gibi araştırma yapılıyor. Ayrıca kamuoyunda çok ciddi bir şekilde, yani bu iş herhalde sadece hakemler değil, futbolcular vardır, kulüp yöneticileri vardır, başkanlar bile belki vardır diye pek çok dedikodu da var. Bu zaman Beşiktaş'a sirayet etmesi ve Beşiktaş'ın başkanının Beşiktaş kulübü üyesi iken böyle bir işe karışmış olması Beşiktaş'a çok zarar verir. Ha, üye olmasa da zarar verir. Yani ihraç edilse de zarar verir ama en azından Beşiktaş'ın bir refleks göstererek buradan kendini sıyırmak istediği iyi niyeti gözükür. Bakalım ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Dediğim gibi bunu tamamen Beşiktaş'ın bir kongre üyesinden aldım.
Eğer o bunu anlatacak kadar açık sözlüyse bu demek ki kulüp içinde konuşuluyordur. Bundan sonra da bu çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum ama şeyleri çek etmeye çalıştım. Yani 3-1'in karşılığı 5.19 vermiş ve 4 kişi birer milyon dolar yatıran. Tabii küçükler belki vardır. Hani 300 lira, 300 euro, 500 euro, 10 euro, 50 euro, yani bunun ölçüsü yok çünkü. Yani onlar vardır ama büyük miktarda 4 kişinin kazandığı da o konuda kesin. Şimdi spordan ayrılalım. Gene güncel siyasete biraz bakmak istiyorum. Şimdi <laughs> önce şöyle bir giriş yapmam lazım. Yine AKP'li ve MHP'li trollerin saldırısına uğradım. Şimdi bu şeyde bana çok komik geliyor. Bu Twitter özellikle. Şimdi Twitter'da daha önce YouTube yayınımı tanıtırken biraz ayrıntılar yazıyordum. Sonra baktım seyretmiyorlar. Yani yüzlerce binlerce mesaj geliyor. Seyretmiyorlar fakat o benim yazdığım küçük ayrıntılardan yola çıkarak saldırıyorlar. Onun üzerine onu kestim. Bir süre sadece işte bugünkü YouTube konuşmam 07'de başlıyor dedim. Fakat sonra dedim ki ya yani o da haksızlık. Hani seyretmek isteyen bir konular ne olsun diye. İşte konuları sıraladım. Ayrıntı fazla vermeden işte Twitter'dan benim şeyleri görenler, tanıtımları görenler biliyorlar. Hani konu başlıklarını veriyorum böyle şunlar şunlar diye. Geçen hafta niye böyle bir saldırı oldu? Şimdi mecliste MHP'nin muhalefetle işbirliği yapmaya hazırlandığını anlatmıştım. Gene çok sağlam bir kaynak dedim. Yani parlamentodan. Konu şu, yani MHP bugüne kadar artık şeyin yancısı vaziyetinde zaten AKP'nin. Yani koalisyon ortağı ama tabii çok avantası da var işin. Ama hani mecliste Tayyip Erdoğan ne derse aynı AKP'li milletvekilleri gibi kurşun asker. Ve dikkat edin, en çok duyduğumuz şey neydi? Mesela falanca kanun AKP ve MHP'lilerin oylarıyla kabul edildi. İşte muhalefetin şu konudaki araştırma önergesi AKP ve MHP'lilerin oylarıyla reddedildi. İşte kanun teklifindeki değişiklik talebi AKP ve MHP'lilerin oylarıyla reddedildi falan.